Hepsiburada API ayarlarını yapabilmek için sol tarafta bulunan menüden Ayarlar, Hepsiburada ayarları kısmına geldikten sonra bu bilgileri doldurmamız gerekiyor. Hepsiburada satıcı panelinden sağ üst köşeden entegrasyona tıkladıktan sonra entegratör bilgileri kısmına girmemiz gerekiyor. Bu bilgiyi kopyalıyoruz. Bizden mağaza adı istiyor. Bu mağaza adına yine Hepsiburada panelinden sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Kaydet butonuna basmıyoruz. Çünkü sizde bu kısım olmayacak. Buraya bu kısmı eklememiz gerekiyor. Buraya İngilizce karakterlerle örümcek yazdıktan sonra örümcek_deve diyoruz. Daha sonrasında kaydet butonuna basıp kaydediyoruz. Kaydet butonuna basabiliriz. Entegrasyon başarılı dedi. Daha sonrasında Hepsiburada ürünlerimi çek diyerek ürünlerinizi çekebilirsiniz.